Bugün, hayatın karmaşasında kaybolma noktasında olabilirsiniz, ancak hatırlayın ki karanlık, yıldızların parlaması için gerekli bir zemin sunar. Siz de bu karanlık içinde kendi ışığınızı bulabilir, parlayabilirsiniz. Bilin ki, her zorluk, içsel gücünüzü ortaya çıkarma fırsatıdır. Göğsünüzü gere gere durun ve karşılaştığınız karanlık anları, içsel bir aydınlığa dönüştürün. Dünya, cesaretinizi gösterdiğinizde sizi unutmayacak, hayatta başarı, düşe kalka ilerleyenlerin hikayesidir. Belki de şu anda bir düşüş yaşadınız, ancak unutmayın ki en büyük zaferler, en derin çukurlardan çıkıldığında elde edilir. Hayal ettiğiniz şeylere odaklanın ve onlara ulaşmak için her engeli bir fırsat olarak görün. İster karanlık bir geçmişiniz olsun, ister şu an içsel bir fırtınayla boğuşuyor olun, değişim sizin elinizdedir. Sizi sınırlayan zincirleri kırın ve özgürlüğün tadını çıkarın, unutmayın, yıldızlar en karanlık gecede parlar. Siz de bu karanlık içindeki potansiyelinizi ortaya çıkarın ve kendi ışığınızla dünyayı aydınlatın. Geleceğinizi şekillendirmek sizin elinizde, cesaretinizi toplayın ve hayatınızı bir başyapıt haline getirin. Hayatta her an yeni bir başlangıçtır ve siz bugün, kendi karanlığınıza meydan okuma günüdür. İçinizdeki güçle harekete geçin, çünkü gerçek bir kahraman, kendi hikayesini yazan kişidir. Şimdi, cesurca adım atın ve kendi ışığınızla parlayın.